GTA 6 hakkında çoğu kişinin bilmediği sızıntılar var. Daha doğrusu sızdırılan bilgilerin detaylı incelenmesi olacak bu video. Videonun bir kısmında bu sızıntıları açıklayacağım. Timestamp koyuyorum o yüzden videoya. Eğer hızlıca sızıntılara gitmek istiyorsanız oraya tıklayabilirsiniz. İlk başta asılsız sızıntılara bakacağız. Sonrasında gerçek sızıntılara, kanıtlanmış ve doğru olabilecek sızıntılara bakacağız. GTA 6 ile ilgili o kadar çok asılsız haber görüyorum ki okudukça şaşırıyorum, baktıkça kahroluyorum. Bu nasıl bir kafa diyorum. İnanamazsınız gerçekten. Ve insanlar buna inanıyor. Komik olan da o zaten. Bir tanesini söyleyeyim size. GTA 6 PlayStation 5'e özel çıkabilir.
Oğlum sen mal mısın, embesil misin?
Bunu söyleyen de Sony'ye ve Rockstar Games'e yakın şirketler, yani yakın kaynaklarmış. Yahu bu PlayStation Exclusive mi? GTA 6 PlayStation 5'e özel mi çıkacak?
Ya GTA 6 PlayStation 5'e özel olabilir mi sizce? <laughs> Yani bu nasıl olabilir böyle bir şey? İmkansızın da ötesinde bir şey bu. Yani dünyada en son olacak bir şey bu. Ya tamam, evet, Sony gerçekten de GTA 6 ile birlikte PlayStation 5'i, PlayStation 5 Pro'yu çok iyi pazarlayacak. Ondan yana sıkıntı yok. PlayStation 5 Pro'nun hatta tasarımlarını, kutu tasarımlarını GTA 6 ile yapacak belki de. Tamam evet, PlayStation 5 Pro da Kasım ayında çıkacak ama yeni üretimlerini GTA 6 ile birlikte çıkartacaklar. Bunu hepimiz zaten biliyoruz ve inanılmaz bir pazarlama stratejisi olacak orada. GTA 6 ile birlikte PlayStation 5 Pro'nun da satışları, PlayStation 5'in de satışları uçacağına inanıyorum. Gerçi şimdi şöyle de bir durum var. GTA 6 oynamak için PlayStation 5 Pro alınır mı? Burada birazcık ben aslında düşünceliyim. Neden düşünceliyim? PlayStation 5 ile PlayStation 5 Pro arasında yani dağlar kadar fark yok. İnanılmaz farklar yok. Oradaki fiyat farkına değecek özellikler yok. Aslında onu söylemeye çalışıyorum. Evet, GTA 6'da PlayStation 5 60 FPS alır mı? Ondan çok emin değilim. Aslında alabilir, neden olmasın ama GTA 6 çok büyük bir oyun. Yani hem inanıyorum buna hem inanmıyorum desem, tam aradayım desem doğru olur. PlayStation 5 Pro eğer GTA 6'da daha yüksek FPS alacaksa PlayStation 5 Pro'yu da tercih edebiliriz. Ama oradaki fiyat farkına değecek mi ondan emin değilim.
Ayrıca Rockstar yayınladığı afişlerde koskoca Xbox logosu koydu. Yani Series S'e ve X'e getiriyoruz dedi. PC için çalıştığını zaten biliyoruz. Tüm Rockstar Games şu anda PC portuna çalışıyor muhtemelen. Böyle bir şeyin ihtimali bile Rockstar'ın kendini bitirişi olur. Zaten bunun söylentisini duyduysa eğer Strauss Zelnick, kahkaha tufanı yaşamıştır adam. Demiştir bunlar ne diyor ya? Diğer bir dedikoduysa, asılsız haberse GTA 6'nın ertelenmesi. İlk çıktığında bir anlığına ben de inandım. Sonra mantıklı düşününce dedim ki ulan adamlar daha geçen ay kazanç çağrısı yaptı. Büyük yatırımcılar 40 dakika boyunca bunu izledi. Not aldı, ona göre bütçe çıkartıldı vesaire. Ve bu kazanç çağrısını 2025 dediler. Şimdi Liam diye bir adam çıkıyor. Rockstar'daki developerlarla görüşüyor. Yani oyun geliştiricileriyle görüşüyor ve çıkıp diyor ki GTA 6 ertelendi. Bakın bakın komik olanı söyleyeyim mi size? Daha güçlü kaynaklar buna istinaden açıklama yapıyor. Diyorlar ki böyle bir şey yok.
Adam bu açıklamadan sonra tweet'i siliyor. GTA 6 ertelenecek, 2026'da çıkacak, PC 2027'de çıkacak diye yazdığı tweet'i şakkadanak sildi adam. Yani bu muydu itibarı? İnanamazsınız. GTA 6 ertelenecek olsa, ertelenmesi kesinleşse dahi bu şimdi açıklanmaz. Bunu geliştiriciler zaten bilemez. Zaten oyunun hangi aşamada olduğuna dair net bir bilgimiz de yok. Fragman yayınlandığına göre test aşamasında, çünkü ikinci fragmanı da hazırlıyorlar bu arada. Yani hazırlıyorlardan kastım nasıl bir fragman olacağına dair belki editlerine bile başlamışlardır, orasını tam bilemiyorum ama tahminlerim ikinci fragmanı şu anda hazırlıyor oldukları. Yani genel olarak çıkış tarihi yapımcılara kalmış. Herhangi bir developer, herhangi bir oyun geliştiricisi oyun şu zamanda çıkacak diyemez. Şu anda hele hiç diyemez. Peki GTA 6 ertelenmiş olursa ne zaman açıklanır? İlk açıkladıkları tarihten 4-5 ay önce açıklanır bu. Ertelenme ihtimali var mı? Evet var ama o küçük bir ihtimal. Onun da tek sebebi online problemleri olur. Çünkü o iş başka bir boyut, başka bir yazılım. İki oyun yapıyorlar gibi düşünün. İki GTA 6 var gibi ikisinin de uğraşı farklı olur. Yani online ile normal GTA 6'nın hikaye modu çok farklı iki yapım olarak düşünebilirsiniz.
En önemli soru da GTA 6 ertelenir mi? Şimdi bunu söylemek için çok erken. Çünkü 2024 yılı içerisinde tam tamına 3 kez 2025'te GTA 6'nın geleceğini söylediler. Bunu Strauss Zelnick söyledi, Rockstar Games söyledi. Yaptıkları kazanç çağrılarında söylediler. Zaten duyuru fragmanında da 2025'te geleceğini söyledi Rockstar Games. Yani her açıklamada bunun 2025'te geleceğini biliyoruz. Yani şunu şurasını daha bir ay oldu veya 1,5 ay oldu tam emin değilim ama 2025'te çıkacağını yatırımcılar açıkladılar. Burada tabii ki oyun severlere de açıklanmış oldu bu çıkış tarihi. Yani kesin olarak gözüyle bakılıyor şu anda. Ancak ertelenir mi? Bu konuda birazcık durmamız gerekiyor. Neden durmamız gerekiyor? Oyun gerçekten de çok büyük. Jason Schreier şu açıklamayı yapmıştı. Gerçekten de inanılmaz bir oyun. Çok büyük bir oyun bizleri bekliyor. Çok büyük bir oyun olduğu için de tekrar bir ertelemenin gelmesi muhtemel. Yani ne kadar muhtemel? %50 ihtimalle muhtemel. Peki ertelenirse bu ne zaman açıklanacak? 2025'in yaz aylarına doğru açıklanması doğru olur. Çünkü 2025 Kasım ayında veya Ekim ayında biz çıkmasını bekliyoruz. O sebeple yaz aylarında eğer bir erteleme olacaksa bu zaman diliminde açıklanması gerekir. Peki bilgisayarı ne zaman çıkacak? Bildiğiniz üzere geçen günlerde bir Liam ortalığı karıştırmıştı ve demişti ki GTA 6 çıktığı zaman 12 ila 15 ay arasında bilgisayara gelecek. Tek doğrusu bu olabilir çünkü diğer oyunlarda da Red Dead Redemption'da da GTA 5'te de bu süre zarfında çıktı oyunlar. Yani yaklaşık 1,5 yıl, 1 yıl, 2 yıla yakın süreçlerde oyun çıktı. Bu sebeple 2025 Kasım ayında gelecek GTA 6'nın bilgisayar versiyonuysa 2026'nın son aylarına doğru gelmesi beklenebilir. Bu yüzden bilgisayar oyuncuları, yani ben de bilgisayar oyuncusuyum, o yüzden üzülüyorum.
GTA 6 ile ilgili verdiğim sızıntıların kaynağının bir kısmı Jason Schreier. Bu adam daha önce GTA 6'nın konumunu, hikaye detaylarını, oyunun nerede geçeceğini, harita detaylarını ve fragman duyurusu gibi birçok doğru bilgiyi bizlere aktarmıştı. Çünkü çok güçlü bağlantıları var. Direkt Rockstar Games'in içinden bağlantıları var bu adamın.
Schreier Rockstar Games'ten 6 çalışanla görüşmüş ve bu çalışanların da hiçbiri böyle bir ertelemeden haberdar olmadığını söylemiş. Schreier da hafta sonu internette ve mesaj kutumda GTA 6'nın ertelendiğine dair söylentiler patlak verdi. İyi haber şu ki 6 Rockstar çalışanı bana herhangi bir ertelemeden haberdar olmadıklarını söyledi. Kötü haberse oyun çok büyük ve çok iddialı, bu yüzden ertelenme ihtimali hala var dedi kendisi. Ya düşünsenize, bir geliştiriciye soruyor yetmiyor, 2'ye soruyor, 3'e soruyor, 4'e soruyor, 5'e soruyor, 6 tane Rockstar Games çalışanına soruyor ve hepsinin ortak mutabık bir açıklaması var. Bu arada 2 haftadır GTA 6 videosu yapmıyordum. Kendimi evimde gibi hissediyorum. Gerçekten GTA 6 videosu bana iyi geliyor. Yani bu videoyu yapmak, editlemek gerçekten iyi geliyor. Arkadaşlarım bir de GTA 6'yı bana soruyorlar ve bu beni gerçekten mutlu ediyor. Keşke Strauss Zelnick'le bir telekonferans yapıp program çekebilsem ne iyi olurdu be. Evet, GTA 6 şu anlık ertelenmiyor. Kısacası bu. Ve ister misiniz yeni GTA 6 sızıntılarına bakalım? Hadi başlayalım o zaman. Uzun bir video olacak sanırım. Bakayım kaç dakika olmuş. Ya çok olmamış aslında. Hadi devam edelim. GTA 6 RDR'den alıntılarla gelecek. Nedir bu alıntılar? RDR2'den aydınlatma ve skybox yani hacimsel bulutlar sistemleri oyunda mevcut olacak. RDR2'nin kalitesinin ötesinde bir oyun mu? Kafamda zor canlanıyor bu. Ama GTA 6 RDR2'den çok fazla alıntıyla gelecek. Oyunda 10 karakter olacak. Bunların ikisi ana karakter, 8'i yan karakter. Ana karakterlere yakın olacak karakterler bunlar. Yani hikayede çokça göreceğimiz karakterler. Bu arada GTA 5'ten de karakterleri olacak. Daha netleşmediği için açıklayamıyorum bunları. Zaten az çok kafanızda canlanmıştır ama netleşenler arasında Jay Norris var. Jay Norris GTA 5'te öldürülüyordu hatırlıyorsanız. Zaten burada da ölümünün anını koydum. Bunu hatırlayan bir geçiş olacağı söyleniyor. Oyunda hayvanlarda da çeşitlilik olacak. Neler olacak? Pitonlar olacak. Büyük ve uzun kalın pitonlar olacak. Martı olacak, kokarca olacak, rakun olacak, timsah olacak, yaban domuzu olacak, sığ su kuşları olacak, sincap olacak, güney leopar kurbağası, kertenkele, kokarca maymunu, güvercinler, balinalar, at, inek, geyik, erkek geyik vesaire hepsi oyunda olacak ve etkileşime girebileceğimiz hayvanlar olacak bunlar. Nasıl RDR2'de timsahla etkileşime girebiliyorduk veya ayıyla etkileşime girebiliyorduk. Burada da bu hayvanlarla etkileşime girebileceğiz. Avlayabileceğimiz olacak. Bunlar bize saldırabilecekler. Köpek balığı da olacak bu arada, onu da dipnot olarak geçeyim ama balinanın olması bana çok böyle absürt demeyeyim de yani çok ilginç geldi. Öyle bir dünya düşünemiyorum şu anda, yani oyunda balinanın olacağını düşünemiyorum yani çok epik bir nokta bence balinanın olması düşünsene. Balina ile etkileşime giriyorsunuz. Balina sizi yutuyor sonra çıkartıyor falan. Çok ilginç. Yeni mekanikler var oyunda. Bu da bizi heyecanlandıran diğer noktalardan. Yere yatma yeteneği olacak. Nişan alırken omuz değiştirme yeteneği olacak. Arkadaşlarımız olacak oyunda. Arkadaşlarımızla iletişime girebileceğiz. Siper modu olacak. Araba penceresinden ateş etme olacak. GTA San Andreas'te de vardı bu aslında ama hile modu olarak kullanılıyordu. Siperdeyken yürüyebileceğiz. Biraz daha yakından bakalım. Bu sızıntılar daha önceden sızdırılmıştı ama biz biraz daha derine iniyoruz. İçerisinde yeni sızıntılar da var. Fakat eskiden sızdırılan görüntüleri çoğu haber sitesinde görmediğimiz sızıntılar var. Onlara da iniyoruz.
Jason ve Lucia'nın ikisinin de spor çantaları var. Bu da envanterimizin daha kullanışlı olacağı anlamına geliyor. Bunları birkaç videoda gördük aslında. Ayrıca Jason bir nakliye konteyneri açtığında ve altın saklama ve nakit yığını saklama seçenekleri mevcut olduğunda Jason altını ve parayı spor çantasına koyuyordu. Şimdi başka bir trik ise sağlığımız çok azalınca canımızı arttırma seçeneği ve öldüğümüz zaman, canımızın sonu geldiğimiz zaman kendimizi canlandırma seçeneği var. Ve bu da RDR2 ile aynı animasyonlara, yani benzer animasyonlara sahip olacak ve benzer mekaniklere sahip olacak. RDR2'den çok fazla alıntı var demiştim. Kartal gözü sistemi de buna dahil. Muhtemelen bu Jason'ın yeteneği olacak. Mücevher, kasa ve güvenlik kameraları gibi ilgi çekici oyunda etkileşime girebileceğimiz özellikleri görebileceğiz. Onlara daha kolay ulaşabileceğiz. Bu arada Multi-Gym adında bir etkinliğimiz de olacak. Ağırlık ve kas sistemiyle alakalı bir etkinlik bu. Şimdi onu da gördük aslında biz sızdırılan görsellerde. Nasıl gördük? Jason'ın motel havuzunda olduğu bir videoda daha kaslı ve gece kulübünde Lucia ile birlikte olduğu görüntülerde ise daha zayıf ve çelimsiz gözüküyor. Bu da oyunda gerçek zamanlı bir vücut geliştirme olacağını anlıyoruz.
Sızıntılarla alakalı daha fazla elimde doneler var, daha fazla görüntüler var, daha fazla bilgiler var. Ama bunları paylaşmaktan çekiniyorum. Neden çekiniyorum? Bundan yaklaşık bir yıl önce sızıntılarla alakalı bir görüntü paylaşmıştım ve kanalım ihtar yemişti. Bildiğiniz üzere 3 ihtar yendiği zaman kanalımız kapanıyor, yani ister istemez kapanıyor. Bunun önüne geçemiyorsunuz. Bu sebeple o görüntüleri yayınlamaktansa biraz daha GTA 5'in ultra grafik modlarını paylaşarak, GTA 6'ya yakın görüntüler kullanarak, GTA 6'nın fragmanını kullanarak, fan-made trailerlarını kullanarak sizlere aktarmaya çalışıyorum. Ama sızıntıları da gerçek sızıntıları ve gerçek olabilecek sızıntıları sizlere aktarıyorum. Bunlar genelde doğrulanmış sızıntılar oluyor ve gerçeğe yakın sızıntılar oluyor. Zaten genel olarak bu videonun amacı daha önce yapılmış sızıntıların ve yeni yapılan sızıntıların derin incelemesi. Evet, 2 sene önce bir sızıntı ortaya çıkmıştı ve orada bazı görüntüler vardı. Çoğu kişi bu görüntüleri paylaştı ve videoların hepsi silindi. Videoları alabilen aldılar, çıkartabilen çıkardılar videoları, tekrar tekrar izlediler ve tekrar izlemenin sonucunda çıkartılan notlar da bu videonun %60'ını oluşturuyor desem doğru olur.
Evet değerli dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazla GTA 6 videosu istiyorsanız veya daha fazla böyle oyunlar hakkında videolar istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.